Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden üç yangın bölgesine sevindiren bir haber geldi. Antalya, Adana ve Isparta'da cumartesi günü yağış bekleniyor. Marmara, Ege ve Akdeniz'de mevsim normallerinin dört dokuz derece, iç ve doğu bölgelerde iki beş derece üzerinde seyreden hava sıcaklıklarının hafta sonunda azalacağı tahmin ediliyor. Orman yangınları ile mücadelenin sürdüğü Antalya, Adana ve Isparta'da cumartesi günü için yağış tahmin ediliyor. Türkiye'nin sekiz gündür mücadele ettiği orman yangınlarında hava koşullarının da etkileyici rolü bulunuyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü Hava Tahmini Uzmanı Abdullah Macit, hava durumu tahminleriyle ilgili açıklama yaptı. Macit, sıcaklıkların düşeceğini, buna bağlı olarak da rüzgarın dönmesiyle nemin artacağını söyledi. Cumartesi günü yurdun iç kuzey ve doğu kesimlerinde de aralıklı yağış bekleniyor. Bu yağışların İstanbul, Kocaeli, Yalova, Sakarya ve Batı Karadeniz'de şu andaki tahminlerimize göre yerel olarak kuvvetli olması bekleniyor. Hava tahmini uzmanı Macit, Marmaris'te Antalya'da merkezde tüm zamanların en yüksek sıcaklık rekoru kırıldığını belirtti.
Akseki Alacabey zirvesindeyim. Çok güzel bir yağmur yağıyor. Umarım yağmur aşağılara da yağar ve bu orman yangınları da etki eder. Çok güzel şiddetli bir yağış var.